Zeynep, şurada da kalmış, orayı da temizle kızım. Şurayı da sil. Süpür. Süpür, aferin. Heh, süpür oraları. Aferin. Süpür süpür. Bak burayı da süpür. Şurayı da süpür. Bu tarafı da süpür Zeynep. Şurayı. Heh. Aferin kızıma. Süpür bebeğim. Zeynep şurayı da süpür kızım. Şurayı da süpür. Bak burayı. Heh. Süpür. Bak burası. Bak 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 bak. Ver bana. Göstereyim sana bak. Burayı süpür elinde. Ha. Tamam. Al.